Tahir abi ne oldu?
Yok bir şey abim.
Anneciğim, siz Ceylan'la ne oyun oynuyorsunuz? Ceylan en çok hangi oyunu seviyor?
Ceylan bebeğiyle oynamayı seviyor. Ben helikopter yaptım. Onu da sevdi. Değil mi Ceylan? Berrak abla, helikopter böyle demek miydi?
Böyleydi, hatırladın mı?
Helikopter sevdin mi?
Sen Ceylan'la konuşabilmek için işaret dili mi öğrendin? Yerim seni.
Evet, Berrak abla öğretti. Bak bu seni seviyorum demek. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum annem.
Bu da özür dilerim demek.
Haydi bakalım. Ceylan'a kuymak nasıl yenilmiş göster bakalım.
Yine önce bana mı vereceksin? Hmm, çok güzelmiş.
Sağ ol, sağ ol ama biz orucuz be abim.
Onlar oruçlular. Akşam yiyecekler.
Nefes, gel bir gel.
Mithat abiden geliyor.
Mercan uyandı. Hastaneye gelin.
Mercan uyandı diye.
Tahir çok sevindim.
Oh!
Çok özür dilerim. Canın çok acıdı mı? Ya ben bir an sevinçten delirdim.
Ben delireyim ha mübarek Ramazan günü. Gelin hanım. Geri bas, geri bas.
Tamam o zaman biz hemen gidelim. Fatih!
Efendim yenge.
Ee, Mercan uyanmış. Biz bir hastaneye gideceğiz. Çocuklara bakar mısın?
Hadi be abi. Gözün... Pardon abi. Bakarım tabii ya. Siz gidin çocuklar bende.
Ben de bakarım. Siz gidin nereye gideceksiniz.
Gerek yok. Fatih bakar.
Nefes biliyorum olanlar hakkında hiç konuşamadık seninle.
Konuşmasak. Biliyorum Vedat seni tehdit etti. Seni anlıyorum da. Ama eğer sen o zaman söyleseydin, şimdi Vedat'ın bir kurbanını daha hastaneye ziyarete gidiyor olmazdık. O yüzden Mercan iyileşene kadar seninle konuşmazsam kusura bakma.
Sana bana güven diyemem tekrar. Ama Yiğit'e bakabilirim. Sonuçta sen Yiğit'i...
Vedat'a bile bırakıyorum değil mi? Haklısın. Anneciğim. Biz şimdi Tahir abinle bir yere gideceğiz. Fatih abinle Berrak ablanı üzmeyin tamam mı?
Tamam.
Oh.
Oyun oynarız.
Ali, haydi.
Acaba hasar kalır mı Mercan'da?
İnşallah kalmaz. Gidince öğreniriz.
Tahir. Ceylan niye duymuyor biliyor musun?
Erken doğmuş.
Eğer benim kızım da yaşasaydı Ceylan'ın yaşında olacaktı.
Alın bakalım.
Fatih. Biliyorum bana kızgınsın ama...
Ama hainliğinin sebepleri var değil mi? Ve sen bu sebepler sayesinde şu anda karşımda oturuyorsun gurbet kuşu. Bence şansını fazla zorlama ha.
Üf yenildim ya.
Ulan numaracı seni.
Ya Yangaz amca çaktırmasana ya.
Hmm, acaba ne oynasak, ne oynasak? Berrak abla, Ceylan çok neye güler?
Komik videolara güler Yiğit'ciğim.
O zaman ben telefonumu alıp geleyim.
Ula bırak senin telefonunu. Gelin benim telefonumdan izleriz.
Hey ya!
Gelin bakalım.
Gel Yiğit. Gel Ceylan. Hoppa. Evet. Ne açalım ki şimdi?
Şey, işaret dili olanlar varsa eğer.